Man down, where you from, nigga? Fuck do you know? Where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte e, borsayı biraz inceleyeceğiz. Onun sonlara doğru e, inişler ve çıkışlar hakkında sizlere bilgiler ve tavsiyeler vereceğim arkadaşlar. E, ek olaraktan bildiğiniz üzere Gate nokta io borsasında bugün bir e, ön satış projesi var. Onları sizlere açıklayacağım. Projenin içeriğini, e, tüm detaylarını sizlere vereceğim arkadaşlar. Hemen e, startup projemizi açalım. Eğer bu arada hala Binance ve Gate nokta io borsalarına üye değilseniz aşağıdan vereceğim referans linklerden üye olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi projemiz bu. Leprechaun L üç P diye geçiyor arkadaşlar proje. Hemen şuradan projeyi Türkçe'ye çevirelim. Yalnız projeye geçmeden önce arkadaşlar bu proje e, bir ön satış sayılmaz diyeyim. Çünkü hali hazırda bazı borsalarda e, satılıyor. Yani ba-, bazı borsalarda sergileniyor. Burada arkadaşlar e, artısı ne? Biraz indirimli olarak e, ön satıştan yararlanabileceğiz. E, şimdi buranın içeriğine geçmeden önce hemen sizlerle CoinMarketCap'ten arkadaşlar içeriğine bakalım. Şu an gördüğünüz üzere sıfır virgül sıfır dokuz centten e, satım işlemi yapılıyor ve e, toplam arzının maksimum supply'ının yedi yüz yetmiş yedi milyon adet olduğunu görüyoruz. yirmi dört saatlik market hacmi ise bir milyon üç yüz elli bin dolar oluyor. E, buradan community'den e, Twitter hesaplarına bakalım. En son ne zaman bir e, tweet attıklarına. Şurada arkadaşlar en son Gate nokta io borsa üzerinde e, listeleneceklerini tweetlemişler. bir Nisan'da bunu başa oturtmuşlar. sekiz saat öncesinde bir tweetleri var. Twitter'da genel olarak aktifler. Eğer bu arada hala beni e, Twitter ve Telegram'dan takip etmiyorsanız oradan takip edin arkadaşlar. Anlık olarak sürekli bilgi paylaşımı yapıyorum sizlerle birlikte. Buradan hemen e, bir önceki sayfamıza geri geliyorum. Chat'ten arkadaşlar Telegram e, gruplarına da gidebilirsiniz. Dediğim gibi e, burada Telegram gruplarında aktif olmanız sizin için proje hakkında e, daha fazla bilgi sağlayacaktır. O yüzden buralarda da arkadaşlar bilgi sahibi e, olabilirsiniz. Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın. Onun dışında hemen şuraları kapatalım. Projeye geri gelelim. Şimdi arkadaşlar e, markette iki bin altı yüzüncü sırada şu an hali hazırda max e, seviyesi on bir centmiş ve sıfır beşe kadar bir düşmüş. Şu an ortalarda bir yerde, hangi marketlerde olduğuna şimdiden bir bakalım. Uniswap ve Bilaxy borsalarında hali hazırda sergilenen bir coin. Yani buralarda yaklaşık bir, bir hafta önce arkadaşlar e, satışa sunulmuş. Şu an ise Gate nokta io borsasında bir trade işlemi açacaklar. Yani orayla da anlaşmışlar anlayacağınız. E, buradan rating puanları çıkmayacaktır yeni bir coin olduğu için. E, bildiğiniz üzere e, bu tür bölgelerde bizler için önemli. E, sosyal medya hesaplarından bu borsaları da takip etmeyi unutmayın. Şuradan web sayfalarına bir bakalım. Sayfayı Türkçe yaptım arkadaşlar. Hatırladığınız üzere birkaç gün önce biz bir proje incelemiştik. Kanalımızda T L M adlı coin, o da Binance'ın Launchpad kısmından ulaşabiliyorduk. E, hemen şuradan onu da sizlere göstereyim. E, Binance'da Launchpad'i açtıktan sonra arkadaşlar e, buradan T L M adlı coin'i görüyorsunuz. E, burada arkadaşlar bu da Binance'da trade'e açılacak. Yalnız ondan önce stake yaparak bu coin'den kazanım sağlayabiliyoruz. E, ben bundan stake etmiştim zaten. Hatta gelin isterseniz sizlere göstereyim.
Şuradan kısa bir şekilde sıfır nokta dört B N B burada stake ettim arkadaşlar ve şu an kazandığım ödül sıfır nokta sıfır sekiz adet T L M adlı coin oluyor. Bunun da detaylı videosu kanalımda bulunuyor arkadaşlar. Son videolarıma bakarsanız bulabilecekseniz ben açıklama kısmına da koymaya çalışırım arkadaşlar. Bu coin'i daha detaylıca incelemeniz adına. Neden bunu sizlere belirtiyorum? Çünkü bu iki coin arkadaşlar bağlantılı coinler. Hemen startup kısmına geri dönüyorum. Hatta bir saniye şuraya bir geri gelelim. Web sayfalarını bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bu oyun T L M adlı coin ile projeleri hemen hemen aynı. Bağlantılı platformlar e, zannediyorum. Buradan e, white paper'ını açıp okuyabilirsiniz. Ben white paper'ını hala hazırda arkadaşlar Translate'ten çevirdim. White paper'ından sizlere biraz e, bilgi vermek istiyorum. Buradan arkadaşlar ön sözünü okuyarak zaten tüm bilgilerini e, elde edebiliyorsunuz. Mesela diyor ki en gelişmiş Bitcoin madenciliği topluluğu federasyon e, algoritmik çözümlerinde bir model fark etti. Gelişmiş bir uzay ırkı Bitcoin madenciliği algoritmaları aracılığıyla mesajlar gönderiyordu ve mesajlar e, büyük bir keşfe yol açtı şeklinde. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar bugün Uzaylı Dünyalar Federasyonu altı gezegen var ve e, sanal gerçeklik dünyaların çarpıştığı bir yerde Metaverse ortaya çıkıyor. Bu kısmı arkadaşlar hatırlarsanız T L M adlı coin'de de olduğu gibi geçiyordu. Ki zaten bakın şurada da gördüğünüz üzere adil bir ekonomi inşa etmek için Alien World Metaverse'deki her şey e, belirtildi. Avatarlar keşiflerinden keşifler, günlük maceradan kullandıkları araçlar ve silahlara kadar, yani tüm içerik Alien e, altyapısıyla ilişkilendirilmiş buluyor. Yani bunlar e, bağlantılı projeler arkadaşlar. Hemen T L M Coin'de de e, bu Alien Worlds'un kısaltması T L M olarak geçiyor. Şurada size gösterdiğim arkadaşlar. Hemen şuraya geri gelelim. Ana, ana sayfalarını biraz inceleyelim arkadaşlar. Bir N F T projesi olarak geçiyor. Burada da basındaki yerlerini e, tek tek e, kontrol edebilirsin. Dediğim gibi arkadaşlar ben Cointelegraph'ı sürekli e, takip ediyorum. Yani projeler hakkında bilgi alabileceğiniz güzel bir site oluyor. Ee, oradan da bunun içeriğine daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, merkeziyetsiz bir proje oluyor. Yani tam bir merkezi yok. Ee, bunun kullanıcıları arkadaşlar e, projeyi şeffaf bir şekilde e, kontrol edebiliyorlar. Bilgisayar kodunda yer alan kurallar temsil edilen bir organizasyondur demiş. Şurada e, token özelliklerine gelin arkadaşlar. E, sabit likidite madenciliği, madencilik yapabildiğimiz bir oyun, oyunlaştırılmış DeFi oyun oynayarak da ekstradan kazanç sağlayabiliriz. Platformun e, gelişmesinde arkadaşlar e, bu projeye dahil olan kullanıcılar, yani ellerinde bu tokeni tutup bunun üzerinden işlem yapan kullanıcılar projenin geleceği hakkında oylar kullanabileceklermiş. Burada daha detayları bulunuyor. Çok daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buradan uygulamasını indirip arkadaşlar telefondan e, ön sürümüne de bakabilirsiniz. N F T Gaming Economy demiş. Privacy özellik, yani e, gizlilik daha doğrusu. E, gizlilik odaklı bir proje arkadaşlar. Token dağılımı. Burada ise e, çekirdek takımlar demiş. Danışmanlar arkadaşlar, yani kurucular. E, burada ise arkadaşlar ortaklarını görebiliyoruz. Alice Live demiş. Bir önceki projemizde önceden söylediğim gibi buradan arkadaşlar daha detaylı bir şekilde tüm sorunuza cevap bulabileceksiniz. Telegram ve Twitter kısımları da buradan da bulunuyor.
Hemen başa geri gelelim bir. Web sayfalarını da inceledikten sonra arkadaşlar hemen Gate nokta i o borsasına geri gelelim. Burada sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. Coin e, Alien Worlds ile bağlantılı olduğu için Binance borsasında listelenmesi bence olağan ve bu da bu projeye güzel bir e, katkı sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. Hemen şuraya geldiğimde arkadaşlar burada token'in e, kilit sistemi bulunuyor. Yani şurada arkadaşlar detaylıca kilit kısımlarına bakabilirsiniz. Dağıtımına dair bilgiler verilmiş. Yalnız halka açık turda arkadaşlar dağıtım kısmında biz yüzde yüz direkt açılacak. Yani biz trade'e açıldığında biz direkt bu coin'i buradan trade edebileceğiz arkadaşlar. Burada toplam kopyaların bin sekiz yüz yetmiş beş adet olduğunu görüyoruz ve desteğimiz yirmi dolar, yani yirmi dolarlık en az satın alım olacak. Bir kopyanın fiyatı yirmi dolar olacak. Burada da fiyatı ile ilgili bizlere bilgilendirme yapılmış. Toplamda yedi yüz elli bin dolar değerinde bu coin'den Gate nokta i o borsasında satışa sunulacak. Duyurudan üç gün önceki ortalama kapanış fiyatı baz alınacak. Yani hatırlarsanız min sıfır nokta beşte ve high seviyesi arkadaşlar on bir sent civarındaydı. Bu da ortalama yetmiş iki yapar. Yani şu anki fiyatından ortalama bir yüzde yirmi aşağıda diyebilirim. yüzde yirmi on beş civarında. Yani biz bu fiyattan satın alım yapabileceğiz ve bu coin'i satın alabileceğimiz parite ise U S D T paritesi olacak. Buradan ön satışa altı saat kaldığını görebiliyoruz. Ön satışa altı saat kalmış arkadaşlar ve V I P bir ve üzerleri sadece katılabiliyor yine her zamanki gibi. Daha önceden de sürekli belirtiyoruz. Hesabınızda yeterli bakiye olduğundan emin olun. E, kimliğinizi doğrulamanız olmanız gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar bu coin ön satışa açıldıktan sonra toplamda yirmi iki saat boyunca ön satışta açık kalacak. Yani bu altı saatin sonunda ek olaraktan arkadaşlar şuradaki gördüğünüz üzere yirmi iki saat boyunca e, ön satıştan yararlanabileceksiniz. Yani bu gece bunun için sabahlamanıza falan gerek yok. Ee, yarın hemen ön satıştan tekrardan katılım sağlayabileceksiniz. Herkes eşit miktarlarda alacak. Biliyorum bu ön satışlarda bizlere fazla miktar düşmüyor. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi akmasa da damlar diyelim. Bu şekilde bu coin'e de katılım sağlayabiliriz ki biz de katılım sağlayacağız. Buradan hemen arkadaşlar sözleşmeyi imzalıyoruz. Diğer koşulları yerine getirdikten sonra burayı okuyor, okudum onayladım diyorsunuz. Hemen de proje sayfasına geri gelelim. Tamamdır arkadaşlar, katılımımızı sağladık. Projeyle ilgili daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi buna da katılım sağlayacağız. Ee, yarın bunu da buradan bir e, duyurusunu yapayım. Hemen genel olarak borsayı bir değerlendirme alacağız arkadaşlar. Ee, şimdi bir Coin üç yüz altmışı açalım. E, bildiğiniz üzere bugün bütün coinler düşüşte arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere de e, kendi coinlerimi de bir göstereyim. Sayfanın açılmasını bekleyelim. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar e, dominans seviyesi yüzde elli yedide, bildiğiniz üzere yüzde elli altıdaydı bu. yüzde bir bir e, yükselmesi var dominansın. Yani bu da arkadaşlar tamamen büyük firmaların, yani balinalar diye adlandırdığımız kişilerin Bitcoin'i ayakta tutma çabası olarak geçiyor. Çünkü adamlar elli dokuz binden altmış bin dolardan e, aldılar Bitcoin'i. Bitcoin düşmesini kaldıramıyorlar. O yüzden ayakta tutmaya çalışıyorlar. E, bu yüzden dolayı orada bir yüklenme oldu. Ama bence hala çok iyi seviyelerdeyiz. Hemen CoinMarketCap'ten arkadaşlar Ee, sizlere bir toplam market hacmini de göstereyim. Şu an bir katrilyon sekiz yüz seksen yedi milyar dolarlık bir e, market hacmimiz bulunuyor bütün coin markette. Şu an Bitcoin'de bir katrilyon elli dört milyar dolarlık bir hacim var. E, Bitcoin'den arkadaşlar iki gün üç gün öncesine kadar ortalama bir katrilyon iki yüz milyar dolar civarlarındaydı. E, şu an ise ortalama bir yüz elli iki yüz milyar doların Bitcoin'den çıktığını e, sizlere söyleyebilirim. Yani Bitcoin'den artık ufak yatırımcılar altcoin'e doğru akıyor. Bu da altcoin'lerin e, yükselmesine sebep oluyor ki bu da e, büyük oyuncuların işine gelmiyor açıkçası. Yalnız bu bizim için iyi. E, yavaş yavaş altcoin'ler yükselişe geçiyor. E, biz de zaten arkadaşlar kazancımızı altcoin'lerden sağlayacağız. Hemen şuraya gelelim tekrardan. Gördüğünüz arkadaşlar bütün tablo kırmızı, o yüzden canınızı sıkmayın. Eğer elinizde nakit varsa ekleme yaparak ortalama düşürün arkadaşlar. Ben bunları Twitter'dan ve Telegram'dan sürekli sizlere iletiyorum. Elinizde nakitiniz varsa ekleme yaparak ortalama düşürtün ve ama asla zararına satmayın. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte asla zararına bir coin'i satmayın arkadaşlar. İnanın ki bu düşüşler e, tekrardan yerine gelecektir. Ama siz arkadaşlar dediğim gibi elinizde nakit varsa ortalama düşürerek devam edebilirsiniz. Onun dışında da şimdilik beklemedeyiz. E, benim işim rahat açıkçası. Benim de e, kendi çapımda e, yüklü miktarda yatırımım bulunuyor burada. Ama asla hiçbir coin'in zararına satmadım. E, satmam da arkadaşlar. Ta ki yerini bulana kadar gerekirse e, bir ay daha beklerim yani. Ama bir ay alacağını sanmıyorum. Birkaç gün içerisinde düzelecektir. E, bu tür gelişmeler sürekli bu borsada oluyor. Bildiğiniz gibi her yükselişin bir düşüşü vardır. Her düşüşünde bir yükselişi olacaktır. Ee, şöyle örnek vereyim arkadaşlar. BitTorrent ve Win adlı coinler bildiğiniz üzere son günlerde çok yüksek bir şekilde rağbet görüyordu ve insanlar hemen yüklenmeye başladılar bu coinlere. Tepe noktalarından aldılar. iki aydan bu yana arkadaşlar BitTorrent neredeyse otuz katı bir fiyatlanma yaptı ve insanlar BitTorrent'te şöyle deli gibi yüklendi abi. Hemen şuradan sizlere bir göstereyim. Şu an e, çift sıfır sekize kadar düştü. Ee, insanlar tepeden aldığı için işte Twitter'da tag falan açtılar. E, zarardayız, batıyoruz, gidiyoruz. Ben her zaman söylüyorum abi, hiçbir zaman yükselmiş bir coin'e girmeyin. Girecekseniz de yüzde on altına stop loss koyun ki hani düştüğünde siz fazla zarar etmeyin. Gerekirse alttan yine toplarsınız. Ve ek olarak arkadaşlar trade'e yeni açılan bir coin'de e, işlem yapmak e, sakıncalıdır. Bunu çoğu arkadaşımız yazıyor sürekli bana. Ben de diyorum ki abi trade'e yeni açılan coin güzel kar bırakır ama riski yüksektir. Bunun bilincinde olarak işlem yapabilirsin. Ben genelde trade'e ilk defa açılan bir coin'de hiçbir zaman yatırım yapmam. E, çünkü terste kalırsanız çok sıkıntı olabiliyor. Bütün sermayenizi birkaç dakika içinde eritebilirsiniz. Daha da fazla e, ekleyeceğim bir şey yok şimdilik borsayla ilgili. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi civarlarında kötü bir şekilde bir düşüş var borsada. Ben bunu fırsat olarak görüyorum bu düşüşleri. Altlardan ekleme yapıyorum arkadaşlar. Düşüşler de bizler için aslında fırsattır. Dediğim gibi alttan ekleme yaparak ortalamayı düşürerek kazancımızı yükseldiğinde çok daha fazla arttırabiliriz. Ben hala verdiğim coinlerin arkadaşlar arkasındayım. Yükseleceğine inanıyorum. Yükselirse zaten ben sizlere verdiğim hiçbir coin arkadaşlar Kendim almadan sizlere tavsiye etmiyorum. Sizlere verdiğim bütün coinlerimi kendim önceden alıyorum ve alırken de bunları sizlere Twitter'dan bildiriyorum. İşte bu seviyeden aldım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte değerlendirebilir diye. O yüzden beni oralardan takip etmeyi lütfen unutmayın. E, bugünkü videomuzdan bu kadar. Daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. Borsayı biraz değerlendirdik. Ön satış hakkında biraz bilgi verdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtip videoyu beğenirseniz çok sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bay bay.